Buralar keşfedilmeyi, görülmeyi bekleyen çok güzel yerler. Dumanlı Yaylası'nın günübirlik kamp yerleri var. Çok güzel, soğuk soğuk, şırıl şırıl akan suları var. Tertemiz havası var. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımızı ve doğa aşıklarını bu bölgeye davet ediyoruz.
Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzincan'a girdim, ne güzel bağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar, dumanlı dağlar.